Selamlar dostlar, yeni bir Rainbow Six Siege videosuyla daha beraberiz. Biliyorsunuz dün Alpha Pack'ler rehberinin birinci bölümünü yayınlamıştım. Şimdi ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi Ubisoft'un sitesindeyiz. Rainbow Six resmi sitesindeyiz. Burada bazı haberler görüyorsunuz. Bizi ilgilendiren kısım şuradaki Alpha Pack'ler kısmı ama ondan önce şuraya bir göz atalım isterseniz. Bunlar da önemli haberler. Burada bunu okudum ben. Size özet geçeyim hemen. İşte konsol oyuncuları için TTS geliyor. Yani konsola TTS gelmiyor da konsoldaki hesabınızla Uplay Club hesabınızdan PC'de girip TTS'e katılabilirsiniz. Burada da onu bahsediyor. Hani bilgisayara geçmek istiyorum, bilgisayarım kötü, işte kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum gibisinden düşünüyorsanız bunu indirin. Kullanın, bir bakın. Ama şöyle bir şey, herkes değil tabi. Burada Ubisoft'un kendi özel davet gönderdiği kişiler. Bunlardan biri siz olabilirsiniz. Eğer öyleyseniz kullanın. İşte 19 GB'lık bir oyun iniyor bilgisayarınıza. Eğer öyle bir niyetiniz varsa bence gayet güzel bir fırsat. E-mailinizi kontrol etmeyi unutmayın diyelim. Burada işte Valkyrie yıl dönümü olduğu için bir tane charm veriyor falan filan. Bunları geçelim. Şurada benim beğendiğim bir tane set geldi. Eşe işte engineering set geldi. Ben de bir mühendislik mezunu olduğum için bu seti alabilirim. Şu anda işte 28 lira fiyat olması lazım. İçeriğine bakarsınız shop kısmından. Şimdi gelelim bizi ilgilendiren kısma. Şimdi dün ben bunların detaylı bir şekilde tanımını yapmıştım. O videonun da burada mutlaka linkini bırakırım. Şimdi bakalım resmi sitesinde bu alfa pack'lerle ilgili Ubisoft neler demiş. Şimdi burada tanımını yapmış. Alfa pack'ler, şurada cümle cümle gidelim. İsterseniz birazcık da daha oturaklı olur, hem de akıllarda soru işareti kalmaz. Sadece oyun oynayarak oyunculara bedava kozmetik ürünleri, bu kozmetik ürünlerin dün neler olduğunu söylemiştim. İşte headgear'lar olsun, işte skinler olsun, charm'lar olsun, silah charm'ları olsun. Hop, yine mesaj geldi. Olsun. Bunlar Rainbow Six Siege evreninde kozmetik olarak nitelendirilen ürünler. Şurada ikinci cümleye bakarsak Black Ice gibi sınırlı bir sürede, limited time, sınırlı bir sürede oyuncuları sunulan bu kozmetik ürünlerinin tekrar oyuncular, kaçıran oyuncular için tekrar geri kazanılabilmesi için bu alfa pack'ler geri verildi diyor. Ayrıca işte bu şansı da sunuyor diyor. Şimdi elde etme kısmına gelelim. Bunları nasıl elde edebiliriz? Burada Ubisoft neler demiş? İşte iki şekilde elde edebiliriz. Birincisi şans rulosu, işte şans silindir diyebilirsiniz, şans çemberi diyebilirsiniz buna. Artık ne diyebilirsiniz? İşte maç kazandığınızdan sonraki şans rulosu birinci kazanma yolumuz. İkincisi de shop. Şimdi şansa bakalım. Şansta ne diyor? İşte bir maçı tamamladığınız zaman şans yüzdeniz işte birazcık artıyormuş. İşte kazandığınız zamanki şans yüzdeniz kaybettiğiniz zamandaki şans yüzdesine göre belki daha fazla olarak artıyormuş. Şurada ne diyor? Year 2 Pass sahipleri de ufak bir şans yüzdesi eklemeden sahipmiş. Dün bahsetmiştim. %0.30'du bu şey şans yüzdesi. Evet, şimdi kazanmaya geçelim. Burada işte dün bahsettiğim işte tam emin olamadığım şeyi burada tam söylüyor. Sadece maçı kazandıktan sonra bu şeye sahip olabiliyormuşuz. Bakalım kaydımızda sıkıntı yok. Tamam. Sadece maçı kazandıktan sonra bu alfa pack'lere sahip olabilme şansımız var. Şimdi detaylarına bir bakalım. Maçı kazandıktan sonra diyor, işte bir maçı bitirdikten sonra işte loot screen'ine, yani loot ekranına götürecekmiş bizi oyun. Burada sizin işte toplam şansınız hesabınıza eklenecekmiş. Oradaki şans butonu var, şeyi var ya işte çemberi oraya eklenecekmiş diyor. Ve oradaki çember dönmeye başlayacak. Alfa Pack'i kazanmak için. Sizin şans oradaki çember sizin şans yüzdenizde durursa diyor burada you will be present with an alpha pack. İşte alpha pack'in sahibi olacaksınız diyor. Ha, durmadı diyelim. Orada ne olacak? Herhalde burada söylüyor. Evet. Burada diyor eğer orada durmazsa sizin bir dahaki maç kazanmanızda Alpha Pack'e sahibi olabilmek için şans yüzdeniz artacak diyor. Burada da. Sonra diyelim Alpha Pack o bizim şans yüzdemizde durdu. Çember konuşamadım. Çember oradaki şans yüzdemizde durdu ve bize Alpha Pack'i verdi. O zaman ne olacak? Şimdi Alpha Pack'i kazandığınız zaman şansımız sıfırlanıyor. Şimdi bu birazcık kötü. Nasıl kötü? Şimdi diyelim %60'a kadar geldiniz. Bir tane Alpha Pack verecek oradan. Sonra tekrar sıfıra. %30'da da kazandığınızda yine sıfıra gelecek. Şimdi bir %30'da kazandığınız var, bir de %60'da kazandığınız Alpha Pack var. Şimdi ikisinin de sıfıra gitmesi oyuncuların biraz şans konusunda iyi olmaları gerektiğini söylüyor. İşte insan şanslıysa geliyor, gelmiyor. Bu oyunun kendi şeyi, onu bilemeyiz. Neyse, devam edelim. Yok, Şimdi bu Alpha Pack'i kazandıktan sonra direkt şeyiniz, şans yüzdeniz direkt sıfır iniyormuş ve son maçta kazandığınız yüzde de direkt sıfırdan sonra ekleniyormuş. Yani direkt sıfırla başlamıyorsunuz. İkinci şeye bir sonraki Alpha Pack'i kazanmak için direkt sıfırdan başlamıyorsunuz da en son kazandığınız yüzdeyi size veriyor. Yani bu Ranked için %3, Casual için %2 olarak başlıyorsunuz. Shop kısmını da biliyorsunuz zaten. İşte 5000 Renown vererek bir tanesine sahip olabiliyorsunuz. Eğer işte Season Pass sahibi değilseniz, Season Pass sahibiyseniz bir tanesini 4500 Renown vererek sahip olabiliyorsunuz. Şimdi içeriklere gelelim. Bunların içinde neler varmış? Tekrar bir işte içlerine geçelim. Şimdi bunların içindeki şeyler değişiyormuş. Şimdi bunların içinde 1000'den fazla item varmış ve sürekli bunlar eklenip çıkartılıyormuş. İçerisindeki itemler sürekli eklenip çıkartılıyormuş ilerleyen zamanlarda. Şimdi bunlar nelermiş? İşte bu itemler işte Weapon Charms'lar, işte Weapon Skin'ler, Headgear'larmış. Şimdi şurada da önemli bir cümlesi var. 30'dan fazla Legendary itemi sadece Alpha Pack'lerden çıkabilecek Legendary itemlerini içeriyormuş. Bunlar başka türlü sahip olamayacaksınız. Bunları şu 30 tane Legendary itemi hiçbir şekilde Alpha Pack'ler dışında sahip olamayacaksınız. Burası da önemli. Şimdi Rarity kısmına gelelim. Yani nadirlik seviyeleri. Şimdi 5 tane nadirlik seviyeleri var. Bunu dün de açıklamıştım. İşte Common, Uncommon, Rare, Epic, Legendary. Bunların renklerine gelecek olursak bu ikisi beyazdı. İşte bu maviydi. Bu mordu. Bu da sarımsıydı. İşte sarı turuncu arasında ki durum. Şimdi Duplicates durumuna gelelim. Duplicates nedir? Duplicates sizde var olan bir itemi tekrar Alpha Pack'lerden size çıktığı durumdur. O zaman ne olacak? O zaman diyor ki bunun karşılığında bazı durumlarda diyor işte sahip olabilirsiniz diyor Alpha Pack'lerden çıkan iteme. Bu olursa bunun Renown karşılığını size verilecekmiş. Buradaki Renown karşılığı da şuradaki Reddit sitesinden arkadaşım birisi yazmış. Bakalım, kayıtlı sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi Universal Weapon Skin işte Common veya Uncommon işte Rare olarak çıkmıyor. Bunu bilgisini vereyim. Epic olarak çıkarsa ki bunlar oldukça zor. Hani silaha çıkıyor ama Epic Universal dediğiniz yani bütün silahlara işte karakterin ne olursa olsun bütün silahları takabileceğiniz weapon skinler Epic veya Legendary çıkıyormuş. Bunu da buradan öğrendik.
Eğer Epic olarak çıkarsa size 2550 Renown geri, geri veriyormuş. Ama şöyle, bunun eğer ki Year 2 Pass sahibiyseniz buradaki sayıda bir değişiklik olacak mı olmayacak mı onu bilemiyorum açıkçası. Yani olursa da çok büyük bir değişiklik olmaz. Yine bunun %10 düşüğünü verir büyük ihtimalle. İşte Legendary'de çıkarsa hani oradaki %30, hani 30 tane itemden bahsetmişti değil mi? Şurada 30'dan fazla Legendary itemden bahsetmiş. Hani oldu ki şansınız var. Bu Legendary itemlerden 2 tane çıkarttınız. O zaman da size 5950 verecek. Yine bu sayıyı vereceğini öngörüyor bunlar. Bunlar resmi açıklama değil. Tabii ki. Burada bir tane kullanıcı arkadaş yazmış Reddit sitesine. Daha sonra işte Universal'dan geçtik. Şimdi Weapon skinlere gelelim. Bunu Weapon skinleri biliyorsunuz. İşte her türlü çıkabiliyor. İşte Common çıkarsa 310, işte Uncommon çıkarsa 550, Rare çıkarsa nadirlik seviyesi arttıkça bunların verme oranı da artıyormuş. Şimdi Headgear'lara gelelim. Headgear'ların da birazcık daha düşüyor. Burada 300 veriyor Common'a. Uncommon'a 625 veriyor. Rare'a 1300 veriyor. Epic'e de 2750 vermiş. Legendary'e de. Burada kesin bir bilgi olmadığı için arkadaş soru işareti koymuş. Charm'lara bakalım. Ne veriyormuş? İşte Common'a daha bir Weapon Charm daha belli olmadığı için buraya bir soru işareti koymuş. Uncommon'a da 530 Renown veriyormuş. Rare'a 1150, Epic'e daha belli olmadığı için, yani bununla ilgili bir bilgisi olmadığı için arkadaşın yazmamış. Legendary'de de 5750 Renown olarak size duplicate olduğu durumlarda size geri veriyormuş oyun. Şimdi duplicate aşamasını da geçtik. Şimdi sık sorulan sorulara gelelim. Şimdi burada bazı işte Ubisoft'un kendi sık sorulan soruları var. Bunlara bir göz atalım bakalım neymiş. R6 kredisiyle, yani 12 kredisiyle bunları alabilecek miyiz diyor. Gelecekte bu mevcut olacak ama her zaman ilerleyen zamanlarda da yani bunları R6 kredisiyle alabilecek durumda olsanız bile her zaman maç sonunda işte maç oynayarak veya shop'tan, şu telefonu atıp fırlatacağım şimdi. Shop'tan veya maç kazanarak bunları alabileceksiniz diyor. Şimdi buradan ikinci soruda ne demiş?
İşte bir Alpha Pack'i açarken bir maça katılırsam itemimi kaybeder miyim diyor. Burada da hayır demiş. İteminizi alırsınız. Maç bittikten sonra size iteminizi gösteririz gibisinden bir şey söylüyor burada. Ha, burada bakın yine önemli bir soru var. İşte offline'ken Alpha Pack'leri açabilir miyim? Buradaki şey o çember server destekli olduğu için burada bir tane connection, yani bir internet bağlantınız olması lazım ki Alpha Pack'i açabilirsiniz diye bahsediyor. Yani offline moddayken Alpha Pack'i açamazsınız kısası. Evet, yine güzel bir soru burada. Birden fazla item, yani multiple item, birden fazla item bir tane Alpha Pack'in içinden çıkabilirim diyor. Hayır diyor. Her Alpha Pack sadece bir tane item içerir diyor. Bu içerikler ne sıklıkta değişir diyor. Şu anda kurulmuş bir zaman çizelgesi, timeline, işte zaman akışı yok diyor. İşte giriş çıkışlarla ilgili, işte yeni içeriklerin girişiyle çıkışıyla ilgili. Bununla ilgili bir zaman çizelgemiz yok diyor. Bunlar olduğu zaman diyor biz işte şeylere, player'lara, oyunculara haber vereceğiz diyor. İşte birinci yıldaki itemler gibi hala store'da itemler olacak mı diyor. Evet diyor. Bu da tabii ki diyor. Burada shop'u boşlamayacağız diyor Alpha Pack'leri yayınladığımız için. Siz hala işte göreceksiniz diyor. Siz hala burada görmeye devam edeceksiniz diyor. İşte ikinci yılda olduğu gibi görmeye devam edeceksiniz diyor. Şimdi burada ne diyor? Alpha Pack'lerden operatör çıkar mı? Bu da güzel bir soru. Operatör çıkmazmış bunların içinden. Bu da güzel bir şey. Güzel soru. Terrorist Hunt'ta bu Alpha Pack'ler için benim şansımı arttırabilir miyim diyor. Yani bu Terrorist Hunt oynayarak Alpha Pack sahibi olabilir miyim diyor. Sadece Ranked veya Casual maçlarda sahip olabilirsiniz diyor cevap olarak da. Şimdi toparlayacak olursak bir şans çemberimiz var. Bu çember oyun oynayarak doluyor. Casual'da galibiyette %2, mağlubiyette %1,5 oranında şansımız artıyor. Ve ek olarak Season Pass sahibiysek %0.30'luk bir şans yüzdemiz artıyor. Her zaman var. Galibiyette veya mağlubiyette bunu ekleyebiliyoruz. Ranked'da da dün bunun bilgisini vermedim. %3 galibiyete veriyor, %2 de mağlubiyete veriyor. Yani %1 Ranked'da daha fazla veriyor Casual'a oranla.
Ama biliyorsunuz Ranked'da yenildiğiniz zaman dereceniz de düşüyor. Bu da ayrı bir şey. Daha sonra bunların içinde her zaman işte sürekli itemler giriş çıkışları olacakmış. Duplicate durumuna baktık. Shop'tan alabiliyoruz. Nereden alabileceğimizi ya oyun oynayarak ya da shop'tan alabileceğiz. İlerleyen zamanlarda R6 kredisiyle, yani oyun içi gerçek parayla aldığınız krediyle de bunları alabileceğinizden bahsediyor oyun. Daha sonra içerik olarak yine dediğim gibi bu 30'dan fazla legendary itemler sürekli eklenip çıkartılacakmış. Daha sonra işte oyunun şu anda sanırım ikinci sezon, ikinci sene ikinci sezonu bitmek üzere. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam evet, İspanyol operatörler geldi. Polonyalılar gelmedi. Şimdi bu ikinci sezon, evet, üçüncü sezon gelecek. Şimdi Hong Konglu operatörler gelecek. Şimdi Alpha Pack olayı böyle. Alpha Pack'lerde işte herkesin en çok beğendiği Black Ice skin'i tabi en şey konusu, en merak konusu. Bunlarla ilgili işte bilgileri size vermeye çalıştım. Şimdi evet, şeyde konsollara da ne zaman geleceğiyle ilgili arkadaşlar çok fazla bilgi var ortalıkta. Şimdi ayın 23'ünde diyen var. Şimdi bir önceki şeyle güncellemeyle bir önceki PC'ye gelen güncellemeyle konsola gelen güncelleme arasındaki fark da yani aşağı yukarı bu civarda. 2 hafta 3 hafta civarında. Ama şu anda 2 hafta ayın 23'ünde gelirse bu tarih biraz sapacak. Daha erken verecek önceki güncellemelere göre. Tabii Ubisoft bu. Ne yapacağı belli olmaz. Bakarsanız hemen yarın da verebilir. Bir hafta sonra da verebilir. Bununla ilgili kesin bir bilgi olmadığını, kesin bir bilgiye yani doğru dürüst ne oyun yöneticilerinden ne de forumdaki oyunculardan doğru dürüst bir bilgi bulamadım. Çok araştırdım ama inşallah kusura bakmazsınız bunlarla ilgili. Ama burada verdiğim bilgiler tamamen iki platformda da geçerli. Hem PC'de hem konsolda geçerli. Hiçbir farkları olmayacak aralarında. Tabi sadece geliş zamanları farklı. Bir de bunların açılışı farklıdır. Bilmiyorum, konsolda oynamıyorum ben. PC'de oynuyorum. Evet, şimdilik söyleyeceklerim Alpha Pack'lerle ilgili konumuz bu kadar. Şimdi ben buraya linki de koyarım. İlk videoyu izlemediyseniz orada ufak bir tane Alpha Pack açmıştım. O videoyu ve genel olarak orada birazcık daha detaylı konuştum. Oradaki açıklamaları izlemeniz için buraya bir link koyarım bu saatten sonra. Yani bu dakikadan sonra. Şimdi bir de bir ban dalgası oldu. İsterseniz şimdi buradan sonrasında işte Alpha Pack konuşmayacağım. İsterseniz videoyu kapatabilirsiniz. Yorum olarak istediğinizi yazabilirsiniz. Sorularınızı yorum olarak aşağıda belirtirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ban dalgasına gelecek olursak şimdi bu Alpha Pack'lerden önce Bir günlüğünde, bir günde yani yüzlerce hesap gitti, oyuncu gitti. Bu ban dalgası neden geldi? Şimdi iki tip oyuncu banlanmış bu dalgalarda. Birincisi Renown hilesi yaparak, yani bu Cheat Engine programını kullanarak yapanlar. İkincisi de bu Renown'ları başkasından satın alarak yapan arkadaşlar banlandılar. Şimdi bu Renown hilesini yapıp, yani Cheat Engine programını kullanıp bu hileyi yapan arkadaşlar, bunlardan önce herkes yaptı, yaptı, yaptı. Herkes bu alfa pack'lere biriktirdi paralarını. Bunlardan önce de Ubisoft çok güzel bir iş yapıp bu arkadaşları toptan temizledi, piyasadan kaldırdı. Güzel oldu. Yani bunları daha önce oyun açığı diye savunanlar oldu. Oyun içinden ban yenmez diye kullanıldı. Oyun açığı da oyun açığında sen Cheat Engine diye bir program kullanıyorsun. Kullandığın oyunun, kullandığın programın adı hile motoru diye bir adı var. Yani ne bekliyorsun ki bunu kullandığın zaman ban yemeyecek mi gibisinden. Hile yapmayın arkadaşlar. Hile yapıp hani oyun zaten ucuz bir oyun değil. Yani Starter Edition bile olsa 55 lira gibi Türkiye'de bir fiyatı var. 55 lira az bir para değil. Yani buna insanlar saatlerini veriyor. Hile yapmayın diye son uyarımı yapayım. Son tavsiyemi vereyim size. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhalde artık ranked videolara başlayacağım. İnşallah birazcık daha bir kitlem olursa, ufak bir kitlem. En azından bir şu anda birkaç izlenmem var. Bir kitlem olmaya başlarsa onların istediği şekilde videolar çekmeye başlayabilirim. Çok daha kaliteli, çok daha ince içeriklere sahip. Bu şekilde rehber videoları da gelebilir. Operatörlere ait, maplere ait videolar da gelebilir. Dilimin döndüğünce yardım edebildiğim sürece size yardımcı olmaya çalışırım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.